Toplu sözleşmemizi bu saat itibariyle Metro A Ş dokuzuncu dönem toplu sözleşmemizi imzalamış bulunmaktayız. Ee, buradaki çalışan arkadaşlarımızın yüzü gülebileceği şekilde hep baştan da söyledik. Eşit işe eşit ücret Büyükşehir Belediye Başkanı'nın söylemiyle ee, geldiğimiz yerlerde çalışanların yüzü güldü. Bundan sonraki hedefimiz diğer sözleşmelerde daha iyi şartlarda daha güzel sözleşmeler imzalamak. Hayırlı uğurlu olsun dedik arkadaşlarımıza da.
Motorları mavi renklere süreceğiz. Güzel günler
Görüşmeler gerçekten e, istediğimiz gibi oldu. E, uzun yıllardır e, elde edemediğimiz kazançları bu so- toplu sözleşmede elde ettik. E, İlerleyen yıllarda da e, daha daha iyi sonuçlar alacağımızın e, teminatını da verdiler bize. E, sendikamızın e, çabaları e, bu sonucu almamızda çok büyük etken oldu. Şu anda herkes memnun e, elde edilen kazançtan.
Bir şey anlamadık ki.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol abi. Yarın belli olur.